Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir mod tanıtım bölümüne hoş geldiniz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlere birden fazla yönetim biçimlerini göstermiştim. Peki bugün ne yapacağız? Bugün sizlere her hafta yaptığım üzere bir tane daha mod paylaşmaya çalışacağım dostlar. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Biliyorsunuz ki her 500 beğenide yeni içerikle karşınıza gelmeye çalışıyorum. Bugün sizlere göstereceğim mod yeni çıktığı için henüz daha Türkçesi İngilizcesi daha çıkmadı arkadaşlar ve Ruslar tarafından yapılmış durumda. Mobil uyumluluğu da Türkler tarafından çevrilmiş durumda dostlarım. Onu da sizlere söyleyeyim. Eğer mod hoşunuza giderse açıklama yorumlar kısmında zaten linkini bulabilirsiniz. Hem telefon hem bilgisayar hem de tablet için uyumludur. Bilginiz olsun dostlarım. Şimdi burada görüyorsunuz zaten ismini okuyabilirsiniz. Siyak Edisyon adında bir ismi var ve Rusların ikonunu kullanıyor arkadaşlar. Buna tıklıyorum. Alt taraftan anlayabilirsiniz Rus yapımı olduğunu. Rusça okumak çok zor olacak ama elimden gelince uğraşacağım. Merak etmeyin dostlarım. Önce müziğin sesini kapatmamız lazım. Telif oluşturabilir belki bizim için. Bakın şimdi. Benimle beraber ilerlerseniz kafanız karışmaz dostlar. Burada oyun oyna var. İşte editör var. Burada ayarlar var. Ayarlara tıklıyorum. Ayarlardan sonrasında önce bir çözünürlüğümüzü ayarlayabiliriz. Ben şuna çekeceğim. Oyunu kapatıp açmamız gerekiyor tabii ki de. Pardon, bir daha tıkladım. Buradan çözünürlüğümüzü yükseltiyorum. 3840'a 2160'da oynayacağım. Bunu yaptıktan sonra burada bakın sadece Rusça var görüyorsunuz ki dostlar. Evet, senaryonun müziği geliyor. Şuradan müziği kapatalım. Ana ses açık kalsın, efektler yok. Müzik kapat. Tamam. Bu şekilde olabilir. Ben acaba ne yaptım az önce? Neyse. Buradan buna basıyorum. Sonrasında buradan bu yeni oyun butonuna bastıktan sonra arkadaşlar bakın haritası bu şekilde. Bence güzel bir haritaya sahip kendisi. Şurayı editörden doldurabilirsiniz. Ben zaten sizlere eğer Türkçe linki çıkarsa modun sayfasında paylaşacağım bu arada. Haberiniz olsun dostlarım. Bakın burada birden fazla senaryosu var. Eğer benimle beraber ilerlerseniz kafanız karışmaz. Ve bu sayede sizlere her şeyi açıklama şansına sahip olabilirim dostlar. Bakın burada mesela yıllara göre de anlayabilirsiniz. 1988 Sovyetler Birliği'nin dağılmadan önceki halleri falan. 2012 büyük krizden öncesi sonrası. 1942 işte İki Dünya Savaşı başlangıçta sonları. Aynı şekilde Osmanlı'nın dağılışı falan. Az buçuk Rusça biliyoruz arkadaşlar. Bakın burada ne yazıyor mesela? İşte burada <laughs> böyle var. Bakın burada haritanın yarısı yok. Belki bu ne olabilir? Şöyle bakayım, 1235. Beylikler senaryosu. Bakalım be. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Osmanlı daha yok tabi ortalıkta. Anadolu Selçuklu Devleti. Aa, Anadolu Selçuklu Devleti böyle mi yazılıyormuş lan? Güzel. Bakın burada aynı şekilde Kiev İmparatorluğu da üst tarafta dostlarım. Ben şimdi Osmanlı oyunu eklemişler mi? Bakalım, Ruslar biliyorsunuz Osmanlıları sevmezler. Şöyle bir göstermek istiyorum sizlere. Tabii beyliğine. Normal eklenmiştir. Evet, 1300 yükle yapıyorum. Bakalım karşımıza Osmanlı gelecek mi?
Gidiyorum şöyle. Evet Osman. Oo ne güzel bak biz. Ne güzel çizmişler lan. Da bu Orhan Gazi değil mi ya? Orhan Gazi. Bu arada oyunumuzu bir kapatıp açalım dostlar. Çözünürlüğümüzü arttırmış oluruz bu sayede. İşte ekibin ismi bu. Siyek Edition Team işte sunar diyor. Evet, oynayışa geçebiliriz artık. Bakalım ordu birlikleri herhangi bir şeyi değiştirmişler mi? Buna tıklıyorum. Sonrasında yeni oyun diyerek hemen şöyle modern dünyada mı oynasak? Şöyle bakalım arka. 2050 var. 2019 seçiyorum ve oyunumuzu yükleye basıyorum dostlar. Bunu da oynayalım bari. O galiba Şehirler Savaşı arkadaşlar. Onda da var. Evet, bunu seçtikten sonra Paper Özel. Buradan buna geliyorum. Zorluk efsanevi. Bu böyle, bu böyle. Burada sanırsam savaş sistemimiz klasik işte. Eğer saldırganlık %0'da %50 olabilir. %49'da kalsın hatta. Ukrayna'ya kaldırıyorum. Görüyorsunuz ki 9 milyon 792 bin nüfusumuz varken 5 milyon 507 bin ekonomiye direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum dostlar. Sonrasında buradan vergilerimizi, mallarımızı ve yatırımlarımızı ben ayarlayalım. Sonrasında şöyle bir teknolojide bakalım neler değişmiş. Onu da sizlere göstereyim tabii ki de. Önce buna tıklıyorum. Bakalım herhangi bir değişim var mı? Yok. Herhangi bir değişim yok arkadaşlar. Nüfus artışı ama 160 adet teknoloji puanımın olduğunu gördüm. Bu Ruslar yapıyor, ben size söyleyeyim. Acaba modda öyle bir seçenek var mıdır? Mesela lider değişimi özelliği falan. Bir modda varsa eğer var ya, o moddan hiç ayrılmam. Haritası kötü olsa bile yine oynarım yani. Şimdi buna biraz bufflayalım. Bakalım bize ne kadar yatırım yapacak. Onu da görmüş oluruz bu sayede dostlar. Basıyorum basabildiğim kadar. Ya bu oyunun sesini ben yanlış mı ayarladım ya? Böyle bir gelelim. Ayarlar. Ses. Bu ses inşallah bizi telife götürmez. Bu müzik. Oyunda efekt sesleri yok galiba. Varmış. Ama bunu %100 yap. Bunu sıfırla. Tamam, bir tur geçersek ne oluyor mesela? Şöyle bakalım bir. Tamam, senaryo hızlı ilerliyor arkadaşlar. Öneririmdir. Eğer tabii Türkçesini bulursam modunun size linkini paylaşacağım. Haberiniz olsun. Yani Türklerin de yani her şeyde bir eli var arkadaşlar ya. Modun direkt APK'sını yapmışlar, görüyor musunuz? Ben bunları elimden gelince şöyle fullleyeyim. Ya shift'e basınca fullenmiyor değil mi? Şöyle basalım arkadaşlar. Elimden gelince en fazla ne kadar basabiliyorsam basayım. Çünkü ikon paketlerini falan sizlere göstermem gerekiyor. Bunu buradan kapatıyorum. Sonrasında hemen buraya basıyorum diplomasiye. Bakın dostlarım, kardeşlerim. Burada bizim yönetim biçimimiz var. Bu yönetim biçiminin tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama zaten anlarız biraz sonra. Bir tek de ittifakımız var Avrupa Birliği adında. 9 milyon 792 bin ekonomi var. Evet, hükümet biçimine geldiğim zaman görüyorsunuz ki dostlarım, birden fazla yönetim biçimleri var. Bak burada İslam var. Bu neymiş? Bu ne işe yarıyor? Bu bizden vergiler falan bayağı şey götürüyor. Aha, bu neymiş lan? Böyle bir kuş falan var.
Bakalım ne değişti? <laughs> Bu ne lan? Acaba Ruslar böyle mi okuyor her yere? Tabi arkadaşlar biz CCC ruhluyuz. O yüzden şöyle Türkiye yazdırmıyor. Türkiye. Heh. I yazacağız. Dur. Ulan oğlum sen beni delirteceksin mi ya? Heh. Kardeşim bizim kimseden korkumuz yok. Hadi Rusların senaryosunda modunda bir de bari VS atalım. Bu sefer sizlere gerçek bir Rus modu tam olarak yani her şey Rus olan bir modu göstermeyi başarabildim sonunda dostlar. Bu mod yani ben bilgisayar ekranına da sanırsam büyütme küçültme yapamayacağım için maalesef ki dostlar bu şekilde yapacağız. 23.000 asker buradan. Aynı şekilde bu kadar asker de buradan basıyorum ve bu arada bakın burada ufak bir sıkıntı çıktı bakın. Askerlerimizi basalım. Bu yine aynı şekilde buradan da yetiştir yapıyorum. Ya oğlum müziksiz de olmuyor biliyor musunuz arkadaşlar? Müziği açayım bari, yapacak bir şey yok. Ses. Müzik telifli. Geçen telif yedim bu müzikten. Bir tur geçiyorum. Şimdi bu kadar askerle savaşa girsem kaybederim büyük ihtimal. Asker basalım yine. Buradan da asker basıyorum. Tamam, çok güzel. Hazır mıyız? Bence hazırız. Bunların ekonomisi kaç? Şöyle bakayım arkadaşlar sizlere. 899 bin, benim ise 5470. Yani biraz daha şuradan asker çıkartırsam bu iş benden yana kardeşim. Şöyle bas bakalım askerleri. Buradan da asker bas. Askerlerimizin hepsini şimdi... Hayır, ülkemi yağmalamayacağım. Aa, onu bu modda gösterebilirim bak sizlere. Neyse onu farklı bir içerikte yaparız artık. Tamam, askerlerimiz hızlı bir şekilde gitsinler. Yani telefonda oynasaydım daha büyük ihtimal daha hızlı oynardım arkadaşlar. Ama şu an mouse ve klavye pek fazla işe yaramıyor. Sadece böyle götürmek için yapıyorum. Bir savaşa girelim. Lider falan değişmiyor. Yani liderim değişti zannettim var ya, çok mutlu oldum. Şimdi ben bu adama savaş açmayacağım. Önce bir ittifakını dağıtmamız lazım. Ortada garip bir olay var. Şimdi ben bu adama ticaret talep yapayım önce bir. Savaş ilan yaptırayım. Gitsin Fransızlara savaş açsın. Fransızlar zaten onlar da üye. Bir tane tur geçiyorum. Sonraki tur. Evet, kendisi artık ittifaktan çıktı dostlar. Savaş ilan etten direkt bir açalım savaşımızı. Yemin ediyorum işkence çekiyormuş gibiyim biliyor musunuz? Evet, şimdi sen buraya gidiyorsun. Tamam. Biraz yavaş oynuyorum. Kusura bakmayın dostlar.
Tamam, çok güzel. Yunanlar da hazırlanmaya başladı görüyorsunuz ki. Ama ben onlardan daha az olacağım, merak etmeyin. Hatta bakın şu an elim alıştı. Al bakalım. Sen buraya asker yolluyorsun. Abi çok zor biliyor musunuz arkadaşlar bilgisayardan oynamak. Normal Age of History telefon versiyonu. Tamam, güzel. Ya bir yanlış yapıyorsun, dur. Abi yapma, dur. <laughs> Dur abi bekle. Ben bu arada abim yok arkadaşlar. Ben o şu anki reaksiyona dedim bunu. Buradan asker basacağım. Oğlum kontroller o kadar zor ki W falan çalışmıyor zaten. Nane yedik yani şu an. Sadece başkent düşüyor mu onu merak ediyorum ya. Ben de Bulgaristan'sın, kendine gel. Bu kadar güç nereden geliyor sana? Yani Yunanistan da bu arada gösteriş yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Sadece gösteriş yapıyor. Şimdi bu şuraya hareket et buton olması lazım. Bunu nasıl yapıyorlar? Heh. Sen de buraya gidiyorsun. Asker bas. Eğer herhangi bir işgal toprağından asker basabiliyorsam basamıyorum peki. Yani kardeşim Bulgaristan'sın ya. Bulgaristan. Tamam, çok güzel. Buraya kadar geldim, geri dönmem artık. Zaten İtalya falan Fransızlar hep geliyor. Tamam, çok güzel. Aha, çıkarma atıp duruyor. Yunanistan'ın savaş hazırlanma stilini görüyor musunuz dostlar? Ya da savaş hazırlanıyor mu onu da bilmiyoruz yani. Sürekli asker biriktiriyor. Ben şu an o kadar yavaş oynarım ki yani kaplumbağa bile benden daha hızlı büyük ihtimal şu an. Abi at bu askerleri de buraya. Asker basamıyormuşum. Çünkü orası benim işgal toprağımmış. Buraya bas bari. Vallahi daha fazla asker basıp o şekilde ilerletmeye çalışsam bile büyük ihtimal çok zor olacağını bildiğim için arkadaşlar bu buraları kapat. Tamam, güzel. Boşluk tuşu olsa daha iyi. Bir saat oradan oraya oradan oraya yönlendiriyorum. Çok güzel.
Artık Fransızlar diğer taraftan çıkarma yapmaya çalışacaklar büyük ihtimal. Ona da ben izin vermeyeceğim, merak etmeyin dostlar. Romanya bile sınırını güvene almış. Abi delireceğim, yeter artık. Yok arkadaşlar, yani başkent düşünce otomatik düşme modu yok. Yani gördüğünüz üzere. Ben bir de ayarları göstereyim çünkü bu beni kanser edecek. Sizlere ayarlarını göstereyim de öyle geçemiyoruz. Çünkü görün şöyle. Tamam. Çok güzel. Ana menüye çık yapıyorum. Önce buradan edisyona geliyorum. Sonrasında herhangi bir senaryoyu seçeyim. 2019. Ah, bunu seçmeyecektik ya. Geri git. Şöyle 2012. Angry, angry, angry. Güzel. Bakın burada 500 bine kadar çıkartabiliyorsunuz dostlar, görüyorsunuz ki. Bu da Avrupa modunda tabii daha fazla bu. Burada yine bunu da bu şekilde, tamam, bunda fazla bir şey yokmuş. Herhangi bir event falan var mı? Bu yanlış yere tıkladık. İşte Rusça biliyoruz. Bak kör müyüm? Tamam, herhangi bir event yok. Başka da teknoloji seviyelerini göstereyim. 2 noktası. Aa, bir şey yokmuş lan. Ben de herhalde yüksek teknoloji falan var zannediyorum. Neyse. Daha geliştirme aşamasında beta zaten kendisi. Eğer indirmek ve oyunu betayı ve test etmek falan istiyorsanız açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz dostlar. İçinde bayağı bir senaryosu var ve ben sizlere Türkçesini de paylaşacağım bu arada. Şimdi kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım. Hepinizi seviyorum.